Beyoğlu'nda seyyar satıcıdan 6 kilo domates alan kadın eksik olduğundan şüphelendi. Markete girip tartışınca şüphesinde haklı olduğu ortaya çıktı. O öfkeyle seyyar satıcının peşinden gidip tepki gösterince de ölümden döndü. Kadına yarım kilo eksik domates veren seyyar satıcı bu kez de aracıyla ona çarpıp kaçtı.
Kadının üstüne sürdü, sürükleyip kaçtı gitti.
Hem de sadece birkaç domates için seyyar satıcıdan domates aldığı iddiaya göre eksik çıktı. Tepki gösterdiği seyyar satıcı eksiği tamamlamak yerine aracıyla kadına çarptı.
Düşerken bayağı bir bağırdı, yani feryat etti. 4-5 tane domates için değmez, gerek yok.
Seyyar domates satıcısı Beyoğlu'nda bir ara sokağa girdi. Seyyar satıcıyı gören kadın da sokağa çıktı. Domates almak istediğini söyledi. Tam 6 kiloluk domates siparişi verdi.
Şu arka tarafta seyyar satıcıdan kadın domates aldı.
Ancak torbalarını eline alınca hafif geldi, şüphelendi. Ardından hemen köşedeki markete girdi ve elindeki domatesleri tartmak istediğini söyledi. Domatesleri tartınca da şüphelerinde haksız olmadığını anladı. Domatesler 6 kilo değil 5 kilo 400 gram çıktı.
Çıktığında seyyar satıcı eksik olduğunu söyledi. Araçtan domatesleri almaya çalıştı.
O seyyar satıcı hatasını telafi edeceği yerde kadına bağırmaya, çağırmaya, tepki göstermeye başladı. Bununla da kalmadı. Anlaşmazlık uzayınca o seyyar satıcı gaza bastı, aracını kadının üzerine sürdü. Kadın yaralandı.
Biz burada peşinden biraz koştuk ama yetişemedik. Yetişemeyince kameralarımızdan CİMER'e şikayette bulunduk.
Polis şimdi o seyyar satıcıyı arıyor.